Yapay zeka günümüzde hızla gelişiyor ve faydalı birçok araç var. Bunlardan iki tanesi Perplexity A I ve NotebookLM. Perplexity A I yapay zeka destekli bir cevap motoru. Kendisine bir nevi internet arama motoru diyebiliriz ancak tam olarak öyle değil. Kaynaklar ile birlikte size çeşitli cevaplar sunuyor ve hızlı bir şekilde sonuca ulaşabiliyorsunuz. NotebookLM ise Google'ın Gemini yapay zeka altyapısını kullanan harika bir not alma aracı. Özellikle bir konuda kendinizi geliştirmek ve o konuyu öğrenmek istiyorsanız aradığınız araç NotebookLM. Bu ikisi hakkında kanalda videolar var. Onları ayrı bir bağlantı olarak ekleyeceğim. Bu videoda ise Perplexity A I ile NotebookLM'i birlikte nasıl verimli kullanabiliriz onu anlatacağım. Size üç farklı yol göstereceğim. Tabii ki bu yollar farklı kombinasyonlarla çeşitlendirilebilir. Burada temel olarak Perplexity A I'den bilgi ve kaynak topluyoruz. Bulduğumuz bilgi ve kaynakları NotebookLM ile paylaşıyoruz. İşlem tamam. Bundan sonra NotebookLM ile öğrenme ve araştırma süreçlerimizi devam ettirebiliriz. Peki neden öğrenme ve araştırma süreçlerimizde NotebookLM'i kullanıyoruz? Çünkü yapay zekası sadece sizin verdiğiniz kaynakları kullanıyor ve kendi yorumunu katmıyor. Bu önemli bir özellik. Bu sebeple verdiğiniz kaynaklar çok önemli. Hemen başlayalım. İlk olarak podcastleri kullanarak nasıl öğrenme ve araştırma yapacağız onu size göstereceğim. Diyelim ki podcastleri dinlemeyi ve onlardan öğrenmeyi seviyorsunuz. Sürekli takip ettiğiniz yayıncılar var. Ya da herhangi bir konuda araştırma yapmak istiyorsunuz ve bunu podcastler ile yapmak istediniz. Ya da kişisel gelişim açısından podcastleri kullanmak istiyorsunuz. Herhangi biri olabilir. Diyelim ki iki bin yirmi dört yılında en çok dinlenen podcastleri öğrenmek istiyorum ve bu konuda kendime ne katabilirim onu bulmak istiyorum. İlk önce Perplexity A I'ya geldim. Ben Pro versiyonunu kullanıyorum ancak ücretsiz versiyonda da bu araştırmaları yapabilirsiniz. Standart olarak normal aramalar sınırsız ancak detaylı arama yaptığınız Pro ve araştırma özelliğini günde üç defaya kadar kullanabilirsiniz. Maalesef önceden beşti bu sayı, üçe düşürdüler. Eğer para vermek istemiyorsanız farklı Gmail hesapları kullanarak bu kullanım limitleri artırılabilir. Devam edelim. Dedim ki geçtiğimiz yıl Apple Podcast ve Spotify'da en yüksek dinleyici oranına sahip on podcast bağlantısını listele dedim. İstemi İngilizce yazdım. Nedeni ise İngilizce kullandığımda yabancı kaynakları tarıyor. Diğer türlü Türkçesini yazarsam öncelikli olarak Türkçe kaynaklara gidiyor. Bu sebeple İngilizce kullandım. Maalesef böyle bir durum var Perplexity A I için. Ayrıca özel olarak bir siteye odaklanmasını isterseniz istemin alt tarafına siteyi ekleyebilirsiniz. Ben burada Listen Notes isimli popüler bir podcast sitesine odaklanmasını istedim. Diğer kaynaklara da bakıyor ancak öncelik bizim verdiğimiz site olacak. Pro aramayı seçtim, araştırmayı tamamladı. Burada bana sunduğu podcastler arasından ilk olanı seçtim. Burada liderlik konusunda çeşitli podcastler sunuluyor. Alt bölüme geldiğinizde bütün podcastleri bulabilirsiniz. Son dönemde neler konuşulduğunu merak ediyorum. Son bölümü indirdim. Şimdi NotebookLM'e geldik. Burada ücretsiz sürümde elli kaynağa kadar yükleyebilirsiniz. Buna ses dosyaları ve YouTube videoları dahil. Artık bu podcast ile alakalı merak ettiğimiz her şeyi sorabiliriz. Özet çıkarabiliriz. Hatta İngilizce dilinde olmak üzere sesli özet oluşturabiliriz.
Bu da harika özelliklerden birisi, mutlaka deneyin. Burada ücretsiz versiyonun sınırlarından bahsetmek istiyorum. elli kaynağa kadar yükleme yapabiliyoruz. Bundan daha önce bahsetmiştim. Bununla birlikte yüz adet not defteri oluşturulabiliyor. Ayrıca bir kaynak eklediğinizde kaynak başına beş yüz bin kelimeye kadar destekliyor ki gayet yüksek bir rakam. Ayrıca günlük olarak kaynaklarınız üzerinden konuşabildiğimiz sohbet kısmında ise elli defaya kadar soru sorabilirsiniz. Bununla birlikte günlük üç adet sesli özet oluşturma hakkımız var. Bence ücretsiz versiyona göre gayet iyi oranlar. Eğer Gemini Advanced üyesi olursanız bu rakamlar bayağı bir artıyor. Tekrar konumuza dönelim. Dedim ki bu podcast'in detaylı özetini sun, önemli noktaları madde madde açıkla. Detaylı özeti hazırladı. Devam ettim. Bu podcast kimlere göre, bana faydası ne olabilir diye sordum. Demiş ki kendini geliştirmek isteyen, korkularıyla yüzleşmek ve daha cesur bir yaşam sürmek isteyen herkes için uygundur diye açıklamaya başlamış. Burada ben örnek amaçlı olması amacıyla sadece bir podcast gösterdim. Siz birkaç farklı podcast'ı buraya yükleyip aralarındaki bağlantıyı kurabilirsiniz ya da her podcast için ayrı ayrı notlar oluşturabilirsiniz. Gelelim ikinci yönteme, genel öğrenme ve araştırmayı nasıl yapacağız? Diyelim ki bir konuda kendinizi geliştirmek istiyorsunuz ya da bir şey öğrenmek istiyorsunuz. İşte bu ikili tam size göre. İlk olarak Perplexity A I'ye gelelim. Burada eski adıyla derin araştırmayı seçeceğim. Derin araştırma ile ilgili kanalda video var. Merak edenler oraya bakabilirler. Ancak son dönemde derin ifadesi kalktı. Şu anda yeni isim ise araştırma. Bunun nedeni bazı eleştiriler aldı Perplexity. Fena çalışmıyor bu derin araştırma özelliği. Ancak derin ifadesini bence eleştiriler yüzünden kaldırdılar. Dedim ki sosyal medya insan psikolojisini nasıl etkiliyor? Karar verme süreçlerimizdeki rolü nedir? Günlük hayattan iş dünyasına kadar etkileri nedir? Detaylı bir araştırma istiyorum. İstemi yine İngilizce yaptım. Araştırmayı tamamladı. Şimdi kaynaklara bakalım. Bizim için kaynaklar önemli. Burada gözüme kestirdiğim ve güvendiğim bütün kaynakları NotebookLM'e aktardım. Bununla birlikte Perplexity araştırma sonucunu da NotebookLM'e attım. Artık bu konuda istediğim soruyu NotebookLM'e sorabilirim ve bu konuda çalışmaya başlayabilirim. Dedim ki insanların psikolojik olarak nasıl etkilendiğini açıkla. Burada kapsamlı bir cevap oluşturdu. Olumsuz yönler, olumlu yönler, çözüm nedir gibi çeşitli açıklamalar yaptı. Tabii ki sadece eklediğim kaynaklar üzerinden bunu değerlendirdi. Şimdi bir de sesli özet oluşturalım. Burada özeti şimdilik İngilizce yapıyor. Ancak transkripti alırsanız Whisper A I ya da Google A I Studio ile Türkçe altyazısını oluşturabilirsiniz. Kanalda bunların videoları mevcut. Bu videonun ana konusu olduğu için Perplexity A I'yi size gösterdim. Tabii ki Perplexity yerine Grok üç, Gemini, ChatGPT gibi diğer araçları da kullanabilirsiniz. Ancak bu tarz araştırmalarda Perplexity bana daha kullanışlı geliyor. Tercih sizin. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. NotebookLM çok güçlü bir araç. Evet.
Ancak verdiğiniz kaynakları mutlaka kontrol edin. Çünkü sadece verdiğiniz kaynaklar üzerinden size cevaplar sunuyor. Verimli ve doğru çalışmasını istiyorsanız mutlaka kaynakların doğruluğundan emin olun. Aklınıza şu soru gelebilir. Neden NotebookLM yerine ChatGPT, Gemini ya da diğer güçlü araçları kullanmadık? Bunun ana sebebi şu: diğer modeller her zaman yorum katacak. Ancak NotebookLM daha önceden de bahsettiğim gibi hiçbir şekilde yorum katmıyor ve sadece sunduğunuz kaynaklar üzerinden size cevap veriyor. Devam edelim. Üçüncü olarak sunum hazırlama işlerinde bu ikiliden destek alabiliriz. İlk olarak yine derin araştırmayı kullanacağım. Tabii ki eski adı derin araştırma, ağız alışkanlığı. Kapadokya bölgesi için bir sunum hazırlamak istiyorum dedim. Konuyla ilgili birçok güzel bilgi sundu. Bu rapor bir kenarda dursun. Biz kaynaklara bakalım. Benim için önemli olan kaynak. Bu sefer Türkçe yazdım istemi. Çünkü bu araştırmada Türk kaynaklarından bilgi almak istiyorum. Bu arada bazı durumlarda istemi hangi dilde yazarsanız yazın yine belli kaynaklara gidiyor. Bunu sizin deneyip gelen sonuca göre karar vermeniz lazım. Ancak işimi garantiye almak için istemin dilini kaynağa göre ayarlıyorum. Toplamda otuz altı kaynak taramış burada. Wikipedia var, işte diğer tatil uygulamaları var vesaire, birçok kaynaktan bilgiyi topladı. Ben seçtiğim beş kaynağı ve Perplexity'nin raporunu NotebookLM'e ekledim. Ayrıca bazı YouTube videolarının da olmasını istiyorum bu araştırmada. Bunun için Perplexity'ye geri döndüm. Programa seçiliyken bu konu hakkında YouTube videoları bul dedim ve bana on farklı video getirdi. Buradan da iki videoyu seçip ekledim. Bazı durumlarda videoyu yüklemiyor buraya, hata veriyor. Özellikle uzun videolarda daha sık karşılaşabilirsiniz bu durumla. Sürekli NotebookLM gelişiyor tabii ki. Zamanla bu tarz sorunlar çözülecektir. Ancak yüklemek istediğiniz bir video var diyelim ve bunu yükleyemediniz. Tabii ki bir çözümü var. Ücretsiz bir şekilde transkript çıkaran birçok site var. Videonun transkriptini alıp buraya metin olarak yükleyebilirsiniz, bilginiz olsun. Kaynakları yükledim. Artık sunum için hazırım. Şimdi NotebookLM ile sohbete başlayalım. İlk olarak Kapadokya ile ilgili bir sunum hazırlamak istiyorum. Adım adım sunumu tarif et dedim. Adım adım sunumu nasıl yapmam gerektiğini tarif etti. Güzel. Sunum tasarımı konusuna da yardım istiyorum. Kendisine renk, düzen, görsel gibi konularda ne yapmalıyım diye sordum. Burada da güzelce sunum için ne yapmam gerektiğini tarif etti. Evet, Perplexity ve NotebookLM'i birlikte kullanmanın birkaç farklı yolunu bu videoda size gösterdim. Tabii ki birçok farklı kullanım senaryosu var. Siz kendiniz deneye deneye farklı yöntemler keşfedebilirsiniz. Farklı kombinasyonlarla çeşitliliği artırabilirsiniz. Bir yerde bir konuşma ya da sunum yapacaksınız diyelim. Bu konuyla alakalı YouTube'dan herhangi bir videoyu bulabilirsiniz. Ve bu videoyu NotebookLM ile paylaştıktan sonra size konuşma notu ya da sunum notu hazırlayabilir. Diyelim ki öğrencisiniz, sürekli ders notu tutuyorsunuz ya da başkalarından ders notlarını temin ettiniz. Ders notlarınızın taranmış hallerini P D F olarak buraya yükleyebilirsiniz. Bununla birlikte kendi el yazınızı başka bir modeli, işte ChatGPT, Gemini gibi modellerin transkriptini çıkartarak yine buraya P D F olarak yükleyebilirsiniz. Ses kaydınız varsa onu buraya aktarabilirsiniz. Yani NotebookLM'i kullanmanın birçok farklı yolu var. Özellikle öğrencilerin ve eğitimcilerin mutlaka ama mutlaka NotebookLM'i kullanmasını tavsiye ediyorum. Eğer verimli ve pratik bir şekilde bu uygulamayı kullanırsanız Göreceksiniz ki çalışmalardaki verimliliğiniz ve üretkenliğiniz inanılmaz bir şekilde artacak. Tabii ki sadece eğitimciler ve öğrenciler değil, herhangi bir konuda araştırma yapmak isteyenler ya da kendini geliştirmek isteyenler ya da herhangi bir not uygulaması olarak da kullanabileceğiniz harika bir uygulama NotebookLM. Şu an bazı dezavantajları var. Örneğin mobil uygulaması yok ya da görselleri direkt olarak yükleyemiyoruz. Görsel yüklemek için biraz dolaylı yoldan hareket etmek gerekiyor. Örneğin bir görseliniz var. Bunu P D F haline getirip öyle yüklemeniz lazım. Bence bu eksiklik ve bunun zamanla düzeleceğini düşünüyorum. Ayrıca videoları direkt olarak yükleyemiyoruz. Bu özelliğin daha sonra geleceğini açıkladılar. Ücretsiz versiyonda kaynak ve sohbet sınırının birazcık daha fazla olması gerekiyor bence. Ancak Plus versiyonunu öne çıkarmak için bu tarz bir yönteme gitmişler maalesef. Fakat elli kaynak ve günlük elli sohbet de fena oranlar değil. Video bu şekildeydi. Siz bu modelleri kullanıyor musunuz? Kullanıyorsanız hangi taktiklerle araştırma ve öğrenme süreçlerinden geçiyorsunuz? Bunları mutlaka yorumlarda belirtin. Ayrıca bu konu haricinde eklemek istediğiniz hususlar varsa yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben Ömer Coşkun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.